Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir on üç inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere farklı farklı senaryolar tanıtmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere gerçekten güzel bir oyun içi inceleme bölümüyle geldim dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bloody Arpa modundaki tüm Türk devletleri oyundan sileceğiz. Ve diğer devletler bakalım nasıl kolonize edecekler oraları ya da nasıl işgal edecekler. Bunları sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her beş yüz beğeni de yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum. Şimdi öncelik olarak buradan editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo bölümünden oynayacağımız senaryoyu seçmemiz gerekiyor dostlar. Ben yine sabah yaptığım gibi iki bin yirmi iki senaryosunu düzenlemeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada Bloody Arpa modunun linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz indirip telefonunuza, bilgisayarınıza veya tabletinize kurup oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Sınav haftasında nasılsınız? Başarılar dilerim sizlere de arkadaşlar. Şimdi tüm Türk devletleri derken hepsini kaldırmaktan kastediyorum dostlar. Önce Türkiye'den başlayacağız. Sonrasında ise Türkmenistan'a kadar hepsine gide gide alacağız inşallah. Buradan buna tıklıyorum. Buradan kaldır butonuna basıyorum. Aynı şekilde Azerbaycan üzerine gelip yine aynı şekilde kaldır butonuna basacağım. Burada başka şöyle bakalım Türk devleti var mı? Evet, Türkmenistan var burada, görüyorsunuz ki. Bunu da kaldıralım. Ee, burada yine aynı şekilde Özbekistan var. Özbekistan'ı da kaldırıyorum. Bakalım önce Rusya mı işgal edecek yoksa Amerika gelip burayı mandalaştıracak mı? Onu da görmüş olacağız bu sayede. Siz yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayınız dostlarım. Kırgızları da kaldırıyorum aynı şekilde. Taciki, Tacikistanlılar Türk mü? Onu pek bilmiyorum açıkçası. Tacikistan Türk olabilir veya olmayabilir. Ya büyük bir ihtimal değildir diye düşünüyorum ama ben yine de kaldıracağım. Tacikistan Türk değildir büyük ihtimal. Siz yorumlara zaten yazarsınız. Bazen unutabiliyorum arkadaşlar. Bazen kafam karışabiliyor. Ee, Bosna Hersek'i de kaldırabilirim veya Macarlar da zaten Türk e, kökenli. Bunların ikisini de kaldıralım ya. Bosnalılar Türk mü? Şöyle bir araştıracağım hatta sizlerin yanında internette arkadaşlar. Bosna Hersek Türk mü? Şöyle bakalım. Bence değildir ama bir bakalım. Türk mü? Evet, şu an bakıyorum arkadaşlar. Sanırsam Türk kökeni varmış. Ee, ama yine de bin dokuz yüzlerde başlayan bölgede yaşayan Müslüman ile birlikte yapılan e, Türk'ün varlığı saplanmıştır. iki yüz altmış yedi kişi Türkmüş sadece. O yüzden bunu kaldırmıyorum. Yine aynı şekilde Macaristan'da kaldırmayacağım. Ee, buradaki tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kaldırıyorum arkadaşlar. Bosnalılarda iki yüz altmış yedi tane Türk varmış. Yani kökeni. O yüzden onları kaldırmaya gerek yok. Başka var mı? Şöyle bakıyorum. Başka da Türk devleti kalmadı sanırsam ya. Yani evet, yok. Bu tarafta Pakistan var. Pakistan Türk değil arkadaşlar. Müslüman devleti onlar. Ee, Moğollar da Türk diyebilir miyiz? Deriz ya. Demeyek hadi tam. Evet, sonrasında buradan sonraki butonuna basıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde eyalet ataması gerçekleştirmeyeceğiz. Hatta ben burayı var ya kolonize etmelerine izin versek mi diye düşünüyorum ama ko-, onlar kendileri kolonize edeceklerdir büyük ihtimal. Kolonize ücretlerini buradan ayarlayabiliyor musunuz? Şöyle bakalım. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz gereken teknoloji seviyesi sıfır nokta sıfır yazıyor. Onun için ben şunu, e, şu şekilde yirmi yapacağım. O hatta var ya arkadaşlar, şu şekilde altmışa getiriyorum ki sadece belli başlı devletler kolonize edebilsinler. Hatta gelin altmış beşte kalsın. Evet, çorak arazisi kolonizasyonunu açarsak ne oluyor? Kolonize edebilsinler. Devre dışı bırak da bu şekilde oluyor. Tamam. Ee, geri diyelim. Bakalım bu şekilde kolonize edecekler mi? Eğer ben o burası bu e, konuşmayı unuttum. Orası bu arada çalışmıyor arkadaşlar adam akıllı. Belki şimdi çalışmaya da bilir. O yüzden oraya gideceğiz. Ne yaptıysak hepsini sıfırlayacağız. Sonrasında yeniden oyuna geçiş yapacağız. Şimdi ben oyunumuzu izleyici modunda başlatacağım. Şu şekilde izleyici modumuzu açıyorum. Bakın buradan sizler de görebilirsiniz dostlar. Zorluğumuz efsanevi, savaş sesimiz klasik, oyun hızımız yüzde yavaş kolonize etsinler. Yok ya, teknoloji puanları yeterli olmayabilir. Bakın böyle bakalım hatta sınırdaki devletlere. sıfır nokta altmış beşe yetişen devlet sayısı az. Rusların bile sıfır nokta otuz altı. Tamam. Güzel. Bakalım halledebilecek miyiz? Hatta gelin Rusların teknolojisini de arttıralım dostlar. Onlar çünkü sıfır nokta yirmi sekize hak etmiyorlar. Biraz daha fazlası lazım. Arkadaşlar bu arada yan kanalıma e, edit attım bir tek daha. Rusya Gangsta Paradise diye. Bakmanızı öneririm. Gerçekten çok güzel videoydu. E, Putin tam sınırda kalsın. sıfır nokta altmış dörtte falan kalsın. altmış beş. Ve buradan eksiye basıyorum. altmış dört'e ayarlıyorum. Sonrasında oyunumuza geçiş yapabiliriz artık. Geç bakalım. Ay, yanlış butona bastım bak. Bunlar hep, hep şeylerin oyunu arkadaşlar. Lucas'ın oyunu. Şimdi ben e, bu tarafa gidiyorum. Şu şekilde geleceğim bu tarafa. Sonrasında buradan seçeneklerimiz zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, izleyici modumuzu açıp oyunumuzu başlatabiliriz. Şimdi hocam, kardeşim, kardeşlerim bakın. Oyun hızımız zaten yüzde yüzdü. Şuradan sağ üstten oyunumuzu hızlandıralım ve birinci sıradaki devlet bu arada Rusya. Almanya'nın sıfır nokta seksen bir teknolojisi olmasına rağmen Almanlar ikinci sırada büyük ihtimal dostlar. Şöyle hatta sizlere de göstereyim. Onunla Heh, bir an birle bir aynı. Evet, Özgür Suriye an itibariyle görüyorsunuz ki işgal etmeye başladı dostlar. Aslında bunların E A saldırganlık düzeyini arttıracağım var ya, bunlar hem burada kapışacaklar. Şu an Arnavutluk gibi birçok devlet buraya yerleşmiş durumda. Ermenistan hatta bakın bu tarafa bakın, Taliban hükümeti burayı da ele geçirdi. Çin aynı şekilde burada Kazakistan'ın yarısını aldı. Ee, Özgür Suriye Anadolu'nun top tamamını almayı başardı dostlar. Arnavutluk da buradan çıkıp buraya yerleşti. Yunanistan hiçbir şekilde toprak alamadı. Adaları almış olabilir mi? Yok, adaları da alamamış. Romanya İstanbul'u aldı ve çevresini de aynı şekilde topraklarına kattı. Şimdi ise arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ee, buraya geliyorum yeni oyundan. Aynı şekilde E A saldırganlığı bu sefer fullleyeceğim bakalım. O zaman ne yapacaklar? Seçeneklerimiz yine zorluk efsane, savaş klasik, oyun hızımız e, yüzde doksan, E A saldırganlık ise yüzde bin değil, şu şekilde iki yüz altmış sekiz. İzleyici modumuzu yeniden açalım.
Ee, bu arada arkadaşlar sınava girecek arkadaşlar yeniden başarılar diliyorum ve aşağıdan videomuzu henüz beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Ufak bir bir saniyenizi telefonda aşağıdan kaydırıp beğen tuşuna basıp yeniden yukarı çıkabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Çünkü videolara çok uğraşıyorum. on bin falan izlenen videolarımıza bakıyorum şöyle. Yani beş yüz geçen beğeni sayısı az gerçekten. Yani beğenin, videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlar. Yani beğeni istemeye bile beceremiyorum. Sabah da söylemiştim bunu zaten. Evet, şu an tamamen kuş, kolonize etmeler başarılı bir şekilde sonuç verdi. Görüyorsunuz bu sefer Çin daha fazla toprak aldı. Taliban hükümeti İran ile arasında kalmış durumda. Özgür Suriye yine Anadolu'ya hakim oluyor görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bu arada e, Romanya İstanbul'u kaybedebilir Yunanistan'a karşı ve İtalya şu an için Macaristan'ı topraklarına kattı dostlar. Yani Macaristan az önce şey demiştik, Türk devleti olabilir diye, o da gitti. E, Danimarka Fransa'yı topraklarına kattı. Almanlar e, Birleşik Krallığa çıkarma attı ve görüyorsunuz ki arkadaşlar İngilizleri üç parça ayırmış durumda. Rusya ne yapıyor tam olarak şöyle bakmak istiyorum. Belki Rusyalar da, Ruslar da savaşa girmiş olabilir diyecektim ki girmemişler. Ya da girmişler mi lan? Şöyle bakayım, burada ne var? Güney Kore var. Bu kim? Filipinler gelmiş. Güney Kore'yi topraklarına katmışlar. Özgür Suriye Rönesans'ını yaşıyor arkadaşlar. elli ikinci sıralama olmasına rağmen Anadolu olsun, Orta Doğu olsun yarısını topraklarına kattı. Hatta durmuyor. Ne oldu lan burada? Rusya renk değiştirdi. Dur bekle. Beyaz Rusya kuruldu. Veya direkt Rusya'yı yok etti Beyaz Rusya'da, öyle de olabilir. Evet, yani bu modda başkent düşünce hani direkt devlet düşüyor ya. Bu modda büyük devletlere oranla biraz daha e, ayarı fazla kaçırılmış arkadaşlar. Beyaz Rusya aldığı zaman direkt bu Rusya otomatikman düşebiliyor. O da otomatik başkent değiştirme modülü olmadığından dolayı. Şu an bakıyorum ve bekliyorum. Hala bir şeyler olabileceğini, Anadolu'nun belki Özgür Suriye'den toplanıp temizlenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar ama yok, öyle bir şey olmayacak gibi. Ondan dolayı şöyle baktığım kadarıyla şu hatta sıralamaları da sizlere göstereyim. beşinci sıradaymış kendisi. Ee, Rusya, Beyaz Rusya, bunlar birleşmişler. Birleşmelerine rağmen e, güzel prestij toplamışlar. Amerika Birleşik Devletleri ikinci sırada, Hindistan üçüncü, e, İsviçre dört, Finlandiya beş. Türkiye zaten Türk devletlerini bulamazsınız. Şöyle kapatalım burayı. Az önce bug'a girdi orası. Aynı şekilde buralara bir daha bakıyorum. Burada asiler çıktı, görüyorsunuz ki Taliban toprakları ile birlikte kaybedildi arkadaşlar. Yani yok oldu. Dünyadan silindi. Rusya yavaş yavaş Polonya'da işgal edip iç, içeriye doğru süzülmeye başladı gördüğünüz üzere. Almanlar haritayı terk ettiler arkadaşlar. Başka şöyle ilgimi çekecek bir şey var mı diye bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Beyaz Rusya buraya geldi bu arada. Yani Türk devletleri an itibariyle tamamen temizlenmiş durumda arkadaşlar. Hatta harita şu an karışmaya başladı. Evet, ben evet. Yunanistan az önce Anadolu'nun hakim oldu. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümlerimize kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Bundan sonra Avrupa Birliği'ni haritadan silip sizlere o şekilde de gösterebilirim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum.